Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Namu'yu kesiyoruz. Ben birazcık kestim, ulti açıp çünkü ulti boşa gitmemesi lazım da. <clears throat> Özel server aldık da yani özel server gidiyor kardeşim, ben ne yapayım? <clears throat> Bugün hatta lan gelme. Ama ama yani ama diyeyim yani orada orada bir şey. Aa! Bu hareketi çok O P. Ah tamam, bitti. Bitmemiştir abi. Abi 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 dur. Lolbik abi burada olsaydı. Lolbik abi burada olsaydı. Lolbik abi burada olsaydı oğlum. Nerede lan o? Gel lan. Allah oğlum, adam hareket etmeme izin vermiyor. Can gidiyor buradaki. Aman. Oğlum ben bu oyundan nefret ediyorum ya. Bu ne? Baksana dövüyor beni. <clears throat> Böyle olmaz yani. Abi. Ya oğlum. Namu, Namu Allah bin belanı. Ben buradan buna kasıyorum. Oğlum karakteri daha yeni aldık. Sakin ol yani. Şunu daha yeni açtım zaten. Sakin. Yeter lan. Oğlum anasını satayım. Sen Hulk mısın lan? Herif. Geç atıyor bir de mal. Oğlum hep hareketleri bir şey yapıyor tabii. Mal herif. Mal. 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 Oğlum adam bir, bir koyuyor, ben zaten ölüyorum bunu. Başlarım öyle şey lan. Sabahın köründe uyandım bir de bu videoyu çekmek için.
Şu an private server'ım işe yarasaydı seni gebertmiştim ben. Ne oldu? Pislik namus. Oğlum neden hiçbiri çalışmıyor? Namu da gitmiyor abi. Ah, da bu ya. Yemin ediyorum ne alemsin. Video fikri boklu anasını satayım. Şöyle. Bak onu ata. Oğlum bu adamın özellikleri bitmiyor mu? Aman. Ne? Aman. Am. Lan yarın. Yarın onda. Aga be. Aga be. Aga be. Oğlum. Eski fotoğraflar gitmiş. Aga be. Oğlum en ucuz falan filan yani.
Bu da kanıtı arkadaşlar. Ama burada o istediği top ne alaka? Yoksa tahmin ettiğim şey. Oğlum. Burada oturanlar çok şanslı aga. Kocaeli'de oturanlar. Ve Yuvabakarca'da oturanlar. Ama şu pet gireyim lan bari. Yok arkadaşın server. Lan benim de özel serverım var. Bizim aramızda ne şey buluyor kardeş. Yani. Lan. Lan. <clears throat> Ya yayın bağır ve bağışla bu olmasın. Ah, tamam giriyor. Bugün size o karakteri tanışacaktım ama double, double piçi geldiği için bir şey yapamadım. Bir şey yapamadım yani. <clears throat> Kılıç. Ama bu arada kötü bir yere bakmıyorum. Şu kılıçları şeyine bakıyorum. Yani şu kılıçları şeye bakıyorum. Buraya falan bakmıyorum. Bak şu kılıçları şey var ya, şu hoşuma gitti. O yüzden aldım lan bu kılıçları. Keşke onu çıkarabilseydim ama. Normal gösterirken daha iyi olsun diye şey yapacağım. Şunu ayarlayacağım ya. Ayarlamasam mıydım? Neyse Claw'dan aç. <clears throat> Bunun ultisi gelmedi ama gelecek. Ne ne olacak? Şimdi birinci hareket. Birinci hareket buydu. İkinci hareket. Bir basarsanız böyle oluyor. Normal basmazsanız böyle. Üçüncü hareket. Böyle tutmanız lazım. Sonra böyle buz yapıyor gidiyor. Ben şunun rengi sıfırlayayım da siz sonra kalın. Dördüncü hareket böyle bir şey açıyor ve bu sahnede canınız gidiyor.
Bunu beşinci hareket diyeceğim. Altıncı hareket. Tekrar böyle tutmanız lazım. <clears throat> Sesim böyle garip geliyorsa ben de fark ettim. Daha yeni uyandım. Daha uyandığım gibi şu gittim. üç yarış görevini yaptım. Neyse. Üçüncü hareket bu. Öyle de üstünüzde auralar çıkıyor zaten. Dörde basıyorum. Bu arada zaten Gojo'nun evotunu yaparak, bak Gojo'nun evotunu yaparak böyle geri dönüşüyor. <clears throat> Çünkü şimdi size şeyleri göstereceğim. Finish'leri. Nerede lan Domi? Birinci hareket buydu. İkinci hareket. Lan. Lan. Ee, ee, neden olmuyor oğlum bu? Neyse. Ne yapacağız oğlum? Hmm. Oğlum basamıyorum. Ben, ben bunu size bir ara gösteririm. Boş verin. Ha, yaptım. Diyeceğim de yapamadım ben. Ha tamam. Neden ulti gelmiyor? Şey gelmiyor. Lan yedide bitti. Aa olmuyor. Neyse arkadaşlar siz bu sonra bakarsanız. üç. Lan üç. Herhalde yoktu diye hatırlıyorum diyeceğim de. E buydu lan zaten benim kastettiğim değil mi? Evet buydu lan. Ama bundan neden şey olmadı? Böyle olmaması lazım mesela. Ha. Lan. Neyse elimize şöyle bir şey geliyor onu yaptıktan sonra. Şunu devre dışı bırakayım da mallama gelmesin. Ee, neden olmuyor bilmiyorum. Valla anamın yani on iken falan saldırın. O şey yapar. Şimdi dört şimdi dörtlere bakma zamanı.
Askeri alet. Lan. Ha, bunu bilmiyordum. Bunu, bunu, bunu bilmiyordum. Ne, ne neyse. Nerede oğlum dummy? Ha. Bunu. Şimdi dört saat. Dördün biri. Bu neden böyle oluyor? Yok. Önümde izleyi açayım ben. Kapatmıştım oğlum ben onu. Şimdi dummy'ye geri şey yapacağım ya. Tamam. Tekrar bir. No, sanırım böyle aga olmuyor yani. Hiçbir şekilde. Neyse. Hmm, tamam devam. Hızlı ama. Ah. Şimdi haritanın içine düşeceğim ve öleceğim değil mi abi? Sonunda ölmedim. Ah. Şimdi kül balığı. Bunun bitirişi yoktu ama size göstereyim yine de. Şöyle havaya fırlıyor. Böyle bir şey oluyor. Ah. I'm Gojo satırım. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Zaten yarısından Namu'yla kapıştık. Yani Namu'lu bölgeyi keserim belki. Belki ya da kesmeyeceğim yani. Hadi bay bay. Sadece zor olduğu durumlarda, çok zor durumlarda, çok sıkıldığım durumlarda sizin şey olmamanız için keseceğim. Bay bay.